Athena grubunun sevilen solisti ve O Ses Türkiye 2025 jürisi Gökhan Özoğuz, 13 yıldır evli olduğu Melis Ülken ile yollarını ayırdı. Sessiz sedasız gerçekleşen boşanma, ünlü çiftin özel hayatlarını her zaman gözlerden uzak yaşamayı tercih etmeleri nedeniyle medyada büyük bir şaşkınlık yarattı. Çiftin 2012 yılında başlayan evliliği, üç çocuklarıyla birlikte örnek bir aile tablosu oluşturmuştu. Ancak bu güçlü bağ, geçtiğimiz günlerde tek celsede sona erdi. Ayrılık haberinin ardından detaylar merak konusu olurken, çiftin neden böyle bir karar aldığına dair açıklama yapılmadı. Posta gazetesinin haberine göre, Gökhan Özoğuz ve Melis Ülken'in boşanma süreci tamamen gizlilik içinde yürütüldü. Ayrılıkla ilgili herhangi bir açıklama yapılmaması, bu sürecin medya ve kamuoyu ilgisinden uzak tutulmak istendiğini gösteriyor. Çiftin boşanma nedeni hakkında net bir bilgi bulunmamakla birlikte, ayrılığın dostane bir şekilde gerçekleştiği iddia ediliyor. Üç çocuklarının velayetinin kimde olacağı ve boşanma sonrası düzenlemelerin nasıl olacağı ise henüz netlik kazanmadı. 2012 yılında nikah masasına oturan Gökhan Özoğuz ve Melis Ülken, evlilikleri boyunca medyadan uzak bir yaşam sürmeyi tercih etti. Aile hayatlarını göz önünde yaşamayan çift, zaman zaman çocuklarıyla birlikte görüntülenmiş olsa da özel yaşamlarına dair detayları kamuoyuyla paylaşmamayı seçti. Gökhan Özoğuz, röportajlarında sık sık ailesine olan sevgisinden ve hayatındaki önemlerinden bahsetse de çift, gündemde olmaktan kaçındı. Gökhan Özoğuz ve Melis Ülken'in evliliğinden 3 çocuk dünyaya geldi. Çift, ilk çocukları Ayşe Derya'yı 2013 yılında kucaklarına aldı, 2016 yılında ise ikizleri Leyla ve Ali doğdu. Çocuklarının hayatlarını medyanın ve sosyal medyanın etkilerinden korumaya büyük özen gösteren çift, bu konuda hassasiyetleriyle tanınıyordu. Boşanma haberinin ardından Gökhan Özoğuz'un kariyerine hız kesmeden devam ettiği öğrenildi. Ünlü sanatçı, O Ses Türkiye 2025 jüri koltuğunda yeniden izleyicilerle buluşmaya hazırlanıyor. Athena grubuyla hem müzik çalışmalarına hem de televizyon projelerine devam eden Özoğuz'un yoğun tempoda olduğu belirtiliyor. Sanatçının özel hayatındaki bu ani değişimle ilgili bir açıklama yapıp yapmayacağı ise merak konusu. Gökhan Özoğuz ve Melis Ülken'in ayrılığı sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Çiftin sessiz sedasız boşanma kararı alması, hayranları arasında hem şaşkınlık hem de üzüntü yarattı. Twitter ve Instagram'da, "Neden ayrıldılar?" sorusu birçok kişi tarafından dile getirilirken, ayrılığın gerekçeleri hakkında farklı spekülasyonlar yapıldı. Hayranları, çiftin aldığı bu karara saygı duyduklarını ifade ederken, birçok kişi de hem Gökhan Özoğuz'a hem de Melis Ülken'e destek mesajları gönderdi.